Bir mıh bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır, bir direnç bir anakart kurtarır, bir anakart bir bilgisayarı kurtarır.
Monster oyun bilgisayarımızda arızayı tespit ettik.
Cihazımıza görüntü gelmiyor. Görüntü gelmemesi sebebi şuradaki direncimiz R dört yüz beş. Normalde on K'lık bir dirençken bir nokta iki K olmuş. Kısa devreye düşmüş. Yanmış daha doğrusu. L C D win'imiz gerekiyor. Direncimiz de bu. Şu an görüntü gelmiyor cihaza. Şimdi yapacağız. Görüntümüzü de alacağız.
Taktın mı direnç?
Evet. Omaj değerimiz.
on K olarak görüyoruz.
Evet.
Burada da zaten
Şimdi denemeye geçeceğiz.
şemadan on K olduğunu görüyoruz.
Evet. Cihazımızdan görüntü aldık.
Şu an yetkili servislerde gaming laptoplar için ortalama anakart değişim ücreti otuz bin T L civarı. Sizce biz bu tamirden kaç lira almalıyız? Unutmayın, arıza tespiti beş dakika değil ve arızalı parçayı anakart üzerindeki binlerce parça üzerinden buluyorsunuz.